Merhaba arkadaşlar, bu videoda birlikte dünya birinciliğine doğru kasmaya çalışacağız. Dünkü canlı yayında birlikte çok iyi yükseldik. Böyle 25 maçta 23 galibiyet mi ne aldık yani. Canlı yayında bir anda kupaları uçurduk. Şu an yerelde Türkiye'de 3. sıradayım. Hem de oynadığım DS'de Kraliyet Devi'nin klasik versiyonuna Cellat'ı ekledik ve Evrimli Cellat deli dehşet çalışıyor. O yüzden belki siz de ekleyebilirsiniz. Videoda birlikte zaten bahsederiz. İlk rakibe geçelim. Evet, ilk rakibi de bulduk. Kupası da bizden bir tık daha yüksek. Gerçi bu adamın nicki tanıdık geliyor gibi de yani böyle Abdul başka bir şeydi bu. Neyse, birkaç kart çıkarsın öğreniriz. Bol şans diyelim. Bu arada dünkü videoda hype puanı kullananlara teşekkürler. Eğer bu videoda sakladıysanız bu videoda kullanabilirsiniz. İlk 100'e girersek tekrardan güzel olur. Bir de 5000 like geçersek daha ne isteyeyim. Bu arada bu adam muhafızlar oynuyor. O kafesi yıkalım. Ki Cellat'ı da ben çok beğendim. Çünkü çeri çöpü çok iyi kesiyor. Avcı zaten o kadar iyi değil yani. Çok yakından vurabiliyor. Ya tank eriteceksen avcı al. Yani Mega Şövalye'ye ben şey yapamıyorum diyorsan Cellat'ı hiç alma derim de ben çeri çöpü kesemiyordum. Muhafızlar falan sıkıntıydı. Şimdi bence biraz daha işimize gelecek. Garanti win demiyorum ama dur bakalım, solda hayalet. Bir de hayaleti ben çok özledim. Herkes keşişli oynuyor kraliyet devini. Çünkü daha güçlü şu an. Keşiş kraliyet devi. Ama yani cellatlı versiyonda keşiş çok ağır kaçar. O yüzden hayaleti tercih ettim. Hayaletin vurmasına izin vermedi de. Elektro ruhu vallahi çok iyi atmışım. Cellat yoksa vurmayacaktı o canla tabii. Ya böyle detaylar bile maçı kazandırabiliyor. Çok önemli o yüzden. Bir de Cycle kraliyet devini oynamak daha zor. Şimdi sağ balıkçı. Keşke böyle domuzcuklar falan alsa diyeceğim de. Evrim cellatı çıkarmak zorundayım. Daha iyi bir pozisyona çıkartamayız çünkü. Sağ tarafı da savunalım hemen. <laughs> Uçan makine sıkıntı. Adam iyi yerden atak yaptı. Onun vurmaması için ruh da atalım. Gerçi biraz yiyeceğiz. Uçan makine bir tane vurdu. Barbar iki tane vuracak. Yani tamam, fena değil ya. Olur o kadar. Hem avcılığı oynayınca hemen yakalanıyordum. Şimdi öndeyiz yani. <laughs> Sağ solu biz daha çok vurduk. Evrimli cellat hile ya. Şu evrimlere bir nerf getirin. Buradan sesleniyorum tekrardan Supercell'e. Evrimlerin hepsi çok güçlü. Arkadan bir balıkçı, sağ tarafa cellat. Bizde alan vuracak kart bitmiyor. Güzel. Bir de tomruk atalım. Vallahi hem cellat attık hem tomruk attık, yine yedik he. Muhafızlar da geldi. Cellat bir tane daha vur. Adam. Tamam, sağ tarafı yine tutacağız. Gerçi soldan gelecek bu sefer de, evet. <laughs> İki tarafa cellat atamıyoruz maalesef ama sıkıntı yok. Oo, ruh. Tekrardan cellat atmayacağım tabii. Hayalet yeter. Bir yandan atak yapsam. Hatta hayaleti de koruyalım. Bu ufak detaylardan bir tanesi. Soldan da baskı yapacağız çünkü. Tamam. Balıkçıyla çeksem o goblini. Şok birliği sıkıntı. Cellat onlara vur be.
<laughs> Fena keseceğiz şok birliğini de. İkinci kraliyet devi. Şok birliğini tamamen ortadan kaldırdık. Şu an kafesi döndürdü. İksiri yok. Gerçi oraya vur kraliyet devi bir tane daha. Allah kahretmesin. <laughs> Maçı zora soktu ama sıkıntı yok ya. Zaten muhafızları yeni temizledik. Oraya bir yıldırım. Goblin'i öldürelim. Tomruk. Barbar sen de vurma. Sıkıntı yok ya. Biz iki yıldırım alıyoruz ama o çok tehlikeli kaçar. Biraz daha sakin oynayalım. Evrimli cellatı döndürelim. 415. <laughs> Oy, elektro ruha bak. Çok iyi. Şimdi atak sırası bizde. Artık yapacak hiçbir şey yok. Gerçi şok birliklerini hemen kessek. Kraliyet devi sen de çık şuradan artık. Kader mahkumu kraliyet devi vur artık. Abi şu kafesi nasıl çekiyor içine, nasıl <laughs> almadık bu atakta anlamadım ama şimdi alacağız. Tamam, balıkçı. Şöyle ön tarafa... Oh tamam. Arka tarafa attı adam da tahmin edemedi. Güzel maç. Diğer ekibi de bulduk. Bu sefer de düşükten attı. Bu oyuncunun ne oynadığını biliyorum ama tazı oynuyor. Nick'ine bakıp söylemedim bu arada. Hadi ya Furkan demeyin. Kendi özel bir DS'si var. Sadece iki tane küçük büyüsü var. Goblin laneti ve çarpma. Adam iyi çıkmış buralara kadar. Bir de balonu da yok. Harbiden çalıştırıyor. DS'yi hemen döndürelim. Cellat'la arkadan başlayamayız çünkü tazı oynadığını biliyorum. Çünkü tersten hemen gelir. O zaman kule takasına falan girmeye çalışır. Gerek yok öyle şeylere girmeyelim. Balıkçı. Bir de tehlikeli bir kartı var. Barbarlar. Onu çıkarttırabilirsek iyi olur. Adam da çıkartmıyor tabii tecrübeli DS'sinde. Balıkçı iki tane vursaydım bari. Şimdi DS'yi döndürelim. Uçan makineye karşı yine cellat çıkartmayalım. İskeletler bir zor kart. Hasar yemeyeceğiz. Böyle DS'yi döndürmek de önemli. Bir de cellatı boş yerde çıkartırsanız maçları kaybedersiniz. O yüzden <laughs> kızar gibi olmayayım da düzgün çıkarmanız lazım. Alışırsanız avcıdan daha rahat kasabilirsiniz. Piyon gibi kullandık balıkçı ama cellat daha kritik şu an. Ölmemesi lazım. Oh vallahi cellat o son vuruş yapması çok iyi oldu bizim için. Bir tomruk atalım. Tek yiyecek zaten. O canlı zaten hemen gitmesi lazım. Çok iyi. Hayalet kuleye gidecek yine.
Bu sefer üçüncüyü de çıkaracak bak. <laughs> Harbiden çok iyi. Şöyle iskeletlerle savunalım yine. Belki yıldırım da atabilir mi? Çok agresif kaçardı. Gerçi savunmada bir 5 iksir atsak yetiyor. Evrimlisine daha çok güvendiğim için cellatın. Belki yıldırım da atabilirdik de başka türlü de alırız. Şimdi soldan bir hayalet ilerlese. Çünkü barbarları var ya. Sağdan çıksak kesin çıkartırdı. Soldan da zorlayalım. Yine mezar taşına tomruk. Sağ sollu hasar vereceğiz. Madenciyi çıkarmak zorunda kaldı. Balıkçı da iki tane vurdu, çok iyi. Şimdi bir balıkçı. Hayaleti de şeyde tutalım, evet. Adam vallahi sinsi ya. 3 iskelete de yapmazsın be. <laughs> Gerçi iyi vurdu. Şöyle yıldırımı atalım. Ulan adam harbiden <laughs> sapık gibi oynadı ya. Güzel hamleler yaptı. Helal olsun. Şöyle iskeletlere vur. Cellat'ı artık çıkartalım. Evrimci cellat. Çok fazla iksir harcadı. Madenciyi gereksiz çıkardı ama. İyi hamle yapmıştı ama bence şu an yanıldı. Şu an elinde barbarları yok. Hem de evrimci cellat barbar da dinlemez ki. İttiriyor çünkü. Adam ne atsa kesecek evrimci cellat. Böyle bir pozisyonda yakalanınca adamlar bir şey yapamıyor. Tersten gelse yine süre yetmezdi. Abi çok keyifli döndü maç. Tazıya karşı bu kadar rahat maç kazanmamıştım herhalde. Uzun zaman sonra bir de barbarlı rakibe karşı. Üçüncü rakibi de bulduk. Başlangıçta hayalet var. Hayaletle başlayalım. En iyi başlangıçlardan bir tanesi zaten. Bu rakip de warm-up'ta üst tura çıkamayan eleman galiba gruplardan. Biz dördüncü olmuştuk. Bu da dördüncü olmuştu Colin ama kendi grubunda Muhammed Light ve Adriel vardı. Onları yenmesine rağmen çıkamadı. Yani aslında biraz formda oyuncu diyebiliriz. Cadıyı kötü attı. Hayalet bir tane ona da indirdi. Şöyle bir tomruk atsak. İkinci çıkaracağı iskeletler içinde elektroru. Temiz. Tamam, güzel savunma yaptık. Bu adam Goblinstein cadı. Yani mezarlık destesidir herhalde. Biraz ağır bir deste almış ama. Ve cellat burada da deli dehşet çalışır abi. İskeletler. Hemen tersten bir girsek. Adamlar böyle tank kartını çıkarınca mezarlıkta hayalet kraliyet de bayağı zorluyor. Tomruğu hazırda bekletiyorum. Hemen atalım iskeletlere karşı. Bu zaten eski taktik ya. Bayağıdır hayaletle oynamıyorduk ama eskiden beri takip edenler bilir. Adam tank kartını çıkarınca hemen hayalet kraliyet devi yapıyorduk. Bir tane daha vur kraliyet devi. Of, çok iyi vurduk. Adam hem de bina kartı atmasına rağmen. Bak tavuk emojisi atıyorsun da tam bir itsin yani. Öyle tank kartını çıkarırsan hayaletle adama karşı. Alışmışsın herhalde. Hep keşişliğe <laughs> versiyonlara karşı oynamaktan. Harekete bak. Bize tavuk emojisi atıyor. Yaptığı harekette <laughs> evrimli cadı artı mezarlık en önden yapıyor bak. Kartopu da attı. Bak bak, bir tane iskeletle ne vurdu ha. Neyse yine öndeyiz.
Şu soldan girelim bakalım. Eğer bomba kulesi atarsa tomruk atacağım. Tamam. Bomba kulesi tek başına kraliyet devine engel olamıyor. Adamın tomruk atması lazım, iskelet falan atması lazım. O da elinde olmayınca yakaladık. Öyle eğilirsin işte. Şimdi gönlümü almaya çalışma. Şöyle emoji atalım. Yani kötü bir şey de yapmadım yani. Çok eski taktiktir, adamın hatası. Onu mesela daha sağlam oyunculara karşı o taktiği yemezler. Oynadığı desteğe bak. Çok ağır. Sen şövalyeni niye çıkarıyorsun? Dördüncü ve son rakibi de bulduk. Şimdi klasik hamlemizi yapalım başlangıçta. Bu adamı da hiç tanımıyorum. Destesini çözmemiz gerekecek. Cadısı varmış. Dev mezarlık falan olabilir de elimde yine kraliyet devi olsa tersten girerdim. Adamlar böyle boş kart çıkartıyorsa tersten girebileceğiniz en iyi atak şekli. Hayalet artı kraliyet devi. Yine mezarlık geldi. Bayağı bir mezarlık oynayan var metada. Şu cadı yüzünden. Çünkü cadı artı mezarlık bildiğin hile gibi bir şey. Evrimli cadıyı öldüremiyorsun ki, sürekli iskelet ölüyor. Şöyle arkadan çıkalım. Adam iyi bir hata gelemez. Çünkü ne elinde cadısı var ne şövalyesi var. Tamam, savunmada kalıyor adam da. Bakalım hangi versiyonla oynuyor. Goblin kulübesi illa vardır. Yani şöyle bir yıldırım atsak hepsine oturdu. Yoksa cellat atacaktım. Kötü attı yani hepsini yan yana. Güzel bir ruh. Şimdi ruh sayesinde kraliyet devi 3 vuruş çıkarır mı? Bir tane daha vur. Ah be, o diğer iskelete vursaymış 3 tane vuracakmış işte. Bir tane iskelet yüzünden az vurduk. Çok iyi savunduk bence. Cellat da ölmedi hem. Biz bir daha böyle çıktığımızda önden vuramayabiliriz. Çünkü adam her şeyi yan yana atmıştı. Yıldırım çok iyi oturdu. Bir de elektro ruh fena çalıştı. Bir sonraki kart hayalet. Kraliyet deviyle çıkamam çünkü tomruğumuz yok. Adam da kulübü olduğu için mızraklıya ne yapacağız? O yüzden sadece hayaletle zorlasak. Belki kulübesini döngü dışı bırakabiliriz. 2x'e de giriyoruz. Zaten arkadan kraliyet deviyle çıkmamız lazım. Tersten bir hata gelebilir gibi duruyor. Tamam, şöyle bir cellat cadıya da vuracağız çünkü.
Bu arada cadıya nasıl vuramadın sen ya? Yok, ilk önce balıkçı. Yine mızrakları saklıyorum şeyi. Gerçi atmayacak mı bu? Aha yıldırım. Adam kulübeye atmadı ısrarla. Hasar yemek istedi herhalde. Ya da döngü dışı kalmamak istedi. Olabilir o da. O da mantıklı yani. Gerçi biraz hasarları düzeltti adam. Ulan cellat ya. Cadıya vursaymış iyiymiş. Adamlar sıkılmadan aynısını yapıp duruyor şu köprüden ya. İki maçtır vallahi çok tilt ediyor beni. Cellat vur, doğru yere vur artık. Tomruk. Adam şu şekilde oynayıp öne bile geçti. Harbiden çok uyuz edici şu an. Yine döndürüyor desteği. Şimdi kulübeye karşı ne yapacağız? Evrimli cellat atacağız mecbur. Hatta ilk önce yıldırım atsak. Buz büyücü çünkü hile gibi yani, fena donduruyor. Şöyle cellat. Adam da iyi noktaya attı ha. Vallahi bak. Hadi kraliyet devi be. Yok ya. Maç gidecek gibi hocam. Vur bir tane. Aha. İkinci yıldırımı döndürmemiz lazım. Atak yapamayız. Savunmada kalalım. Adam tank kartsız geldi bak. Aslında biraz daha süresi vardı. Şöyle ön tarafa doğru atalım yıldırımı. Tank kartı atıp yani ya da bekleyip atabilirdi yani bir şeyler bence. Zaten yüksekteydim. Birlikte de fena kastık. 4'te 4 yaptık. Kesme de yok zaten. Tüm maçları koyacağım. Zaten bu seviyede geçen her maç genelde güzel oluyor. XI gelmiyorsa. Şu an dünyada 20. sıradayız. Yerelde de Türkiye birinciliğini almışım tekrardan. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Yayındayken goblinlerle birlikte oynuyordum desteği. Şimdi iskeletlere döndüm. Ortalama iksir bedeli düştü. Böyle de çalışıyormuş yani. Dünya birinciliğine de pek bir şey kalmamış arkadaşlar. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Bu tarz maçların devamı için like atıp abone olmanız yeterli. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.